29 Ekim Cumhuriyet Bayramı Yalova'da coşkuyla kutlandı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin 99. yıl dönümü coşkusu, 15 Temmuz Demokrasi ve Cumhuriyet Meydanı'na sığmadı. Şenlik havasında coşkuyla geçen 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı töreninde katılımcılara hitap eden Vali Muammer Erol, herkesin bayramını kutladı.
100. Kuruluş yıl dönümünün arefesindeyiz. Birliğimizin, dirliğimizin, geleceğe dair ümitlerimizin gerekçesi ve temeli olan Cumhuriyetimizin bayramını hep birlikte hür, bağımsız, barış ve huzur içinde kutlarken her zamankinden daha fazla gururlu ve coşkuluyuz. Büyük milletimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Fenerler, bayraklar, insan kaynıyor caddeler, sokaklar. Bilinen bir türkü söyler dudaklar. Yaşasın, yaşasın bu cumhuriyet.
Cumhuriyet. Türk milleti ordusunu kurunca ruhunda sen vardın Cumhuriyet.
Cumhuriyet'in 99. yıl dönümü düzenlenen tören ve etkinliklerle kutlandı.
Bağımsızlığımızın sembolü al bayrağımız, Cumhuriyetimizin koruyucusu gençlerimizin ellerinde gururla dalgalanarak geçiyor.
Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu öğrencilerinden oluşan Boru Trompet Takım ve Tören Bölüğü.
Muharip gazilerimiz tören